Kayserili esnafların en çok kullandığı pazarlık cümlesi nedir?
İkramı ne olur derler. Yalnız Kayseri'de biz esnaf olarak biz pazarlık ederiz de biz de pazarlık edeni sevmeyiz yani. Ama bu Kayserimizin doğasında olan bir şey. Herkes bir ikram istiyor bir şey alırken. Biz de gereği varsa yapıyoruz, yoksa yok diyoruz.
Müşterilerimiz genelde en son kaç olur, ikramınız olur mu gibi cümleler kullanıyor. Biz de onları kırmamak için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle bir ürün elimizde tek kaldıysa onda daha fazla indirim uyguluyoruz. Bu şekilde onlar da memnun ayrılıyor, biz de memnun ayrılıyoruz.
Geliş fiyatını direkt sorarlar ilk başta. Biz de vermek için sermayesinden veriyoruz sana diye konuşma yaparız.
Başka?
Başka da böyle genellikle ikram edelim, ikram ikram diye <laughs> devam ederler. Biz de kırmayız, sermayesi falan deriz, öyle veririz. Genellikle böyle olur.
Kurtarmıyor, zarar eder. Aldığım fiyat inan ki bu. O fiyata ben alıyorum. Tabii bunların hiçbirini ben demiyorum. Kurtarmıyor derim.
Siz ne diyorsunuz?
Ben kurtarmıyor derim. Zarar eder kesinlikle demem. Ya bu yemin ederler genellikle ama ben kesinlikle yemin etmem. Yemin ederek ticaretim olmaz çünkü. Kurtarmıyor, aldığım fiyat o. O paraya kazanmam. Ben aldım. Bu tür cümleler kuruyorlar genellikle tahmin ediyorum. Özellikle de Kayserili olanlar.
Yani pazarlık cümleleri çok klişe cümleler var gerçekten. Hani Kayserimize şey olmuş, mal olmuş cümleler. Bunların en başında şey geliyor işte hani sabah siftahı açmadım. İşte bu fiyatı kimseye söyleme. İlk defa sana veriyorum. Daha siftahını açmadık malın filan diye işte bu klişe sözler vardır genellikle. Ama en klişe cümlelerden bir tanesi de işte akşam 6 oldu. İlk siftahımı senin açıyorum. Ya da akşam siftahı olayı vardır. Sabah siftahı olayı olduğu gibi. O şekilde.
Bu seferlik verelim, ayağına alışsın derler. İnan kurtarmaz derler. Bunlar var.
Siz ne diyorsunuz?
Aklımıza gelenler. Ben inan derim. Yemin etmem genelde. Ticaret yemin olmaz. Genelde inan kurtarmaz derim. Bunu kullanıyoruz efendim.
Teşekkürler.
En çok kullandığı genelde birçok kelimeler var da bize ne olur? Kadasını aldım, en son ne olur? Tamam neyse onu yapsın da sonra en son hesaplarız, bir daha hesaplarız. Genelde en çok kullanılan kelimelerden biri. Bize ne olur? Zaten 40 yıllık akrabamız olarak <laughs> gerekeni yapıyoruz. Öyle oluyor genelde. Bize ne olur kelimesi en çok kullanılan efendim. Bize en son ne olur? Son rakam ne olur? Genelde kullanılan bu.
Sizin kullandığınız?
Bizim kullandığımız, evet güzel bir soru. Bizim kullandığımız genelde yapabileceğin bir şey var mı? En son rakamı neye bırakırsınız? Hanımlar yanımızda olduğu zaman korkuyoruz tabii. Ondan kaynaklı oluyor. Biraz daha mütevazi oluyoruz ama dışarıda erkek erkeğe şuna bir şeyler yap artık da Kayseri usulü olsun, yardımcı ol. Boş gitmeyelim. Boş dönmeyelim diye kullanıyoruz. Genelde kullandığımız bu.